Hayırlı akşamlar. Ben Tuzla Belediyesi Bağımsız Başkan Adayı Kadir Gül. Bildiğiniz üzere seçimlere son 3 gün kaldı. Seçimlerde çok paralar harcanmaya başladı. Tabii biz partilerle yarışamayız. Ama insanlarımız şunu bilmesi gerekiyor. Seçimden önce hiçbir çalışma olmayan yerler son 20 gün kala, 15 gün kala aşırı derecede kaldırımlar, yollar kaldırıldı, yapılmaya başladı. Aydınlatmalar yapılmaya başladı. 5 yıldır yapılmayan şeyler, hatta 15 yıldır diyeyim, yapılmayan şeyler şu an yapılıyor. Büyük paralar harcanıyor. Bildiğiniz gibi değil yani. Örnek atıyorum, şu yolun ortasında büyük bir afiş gördüğünüz bir görsel, resim, parti adayı olsun, başkan adayı olsun vesaire. O büyük afişin tanesi 6.000 liradan başlıyor. Binalara gerdirilen büyükler biliyorsunuz Tuzla'nın her yerinde var. 16.000 liradan başlıyor. Bunun haricinde insanlardan oy almak için yapılan çantalar var. İçinde birkaç tane kalem, boyama kitabı, broşürler. Onların da tanesi ortalama baskılarıyla birlikte, reklam yazılarıyla birlikte 200 TL'den başlıyor. Bunun hesabını şöyle yapın. 200 lira o çantayı varsayalım. 16.000 lira binalara asılanı varsayalım. Yollarda asılan bayraklar, flamalar 400-500'den başlıyor, ufak boylar. Bugün yeni şeyler görmeye başladım. Daha önce harcanmayan, yani millete yapılmayan yardım paraları şu an BİM kart çıkarmışlar. Çok zenginiz. Bizden aldıklarını bize veriyorlar da nasıl veriyorlar? Seçim zamanı veriyorlar. Seçimden sonra maalesef bunları göremeyeceksiniz. 500 TL bir ek kart çıkarmışlar. BİM'den alışveriş kartı. Bunu dağıtıyorlar. Dernek başkanlarına, hepsine değil ama çoğuna, arkası sağlam olanlara güzel paralar veriyorlar. İftar yemekleri. Bugün pazarlara baktım. Bedava pideler dağıtılıyor. Maşallah gelir kaynağımız o kadar çokmuş ki bu seçim zamanına denk gelmiş. Milletten oy almak için Tuzla'yı inşa edecek kadar bir para harcandı desem yeri vardır bu seçimlerde.
Bu billboardlar olsun, dijital göstergeli LED paneller olsun, ekranlar olsun. Bunların hiçbiri bedava değil. Basına verilen paralar bedava değil. Orada her basına çıkmaları, tabii ki bunlar basınla anlaşmaları var. Paket satın alıyorlar. Saati en basit atayım. Yarım saatlik bir görüşmeye en az 150-200 milyar para veriyorlar. Bu her gün günlük yapılıyor zaten. Hesabını siz yapın. Bizim vergi paralarımız nereye gidiyor? Bunların hesabını siz yapın. Millette şöyle bir algı var. Bağımsızlar gelirse ne yapabilir? Bağımsızlar gelirse ne yapabilir? Bunlar kadar kasayı boşaltmayacağı kesin. Ben şunun her zaman başından beri söylemiş biriyim. Türkiye'de muhtarlıklar kaldırılsın. Köyler kalabilir. Mağdur, uzak yerler olduğu için bir aracı olması gerekiyor şehirler arası. Ama bunun haricinde şehirdeki muhtarlıklara verilen paralar da yazık günah. Zaten çoğu iktidar parti kimse ona çalışıyor. Onu da herkes biliyor. Kaç gündür yazıyorum, yorum da yapıyorum. Diyorum ki şu belediye başkan adayları mal varlıklarını belediyeye girmeden önce açıklasın. Bir dahaki seçimde de bir daha gireceği zaman mal varlığını açıklasın ya da girmeyecekse de açıklasın. Aradaki farkı görelim. Var mı böyle bir başkan? Yok. Veremezler çünkü aldıklarının haddi hesabı yok. Herkes bilmiyor, bilenler biliyor. Muhalefet olsun, iktidar olsun. Bildiğiniz gibi değil mal varlıkları açıklayamıyorlar. Bunlar nereden geliyor? Sizin bizim vergilerimizle ranta açılan imarsız alanlarla, imarsız alanları önce kendileri alıp sonra imara açıp kendileri 3 katı fiyata satarak açıyorlar. Başka yolları da var. Müteahhitlerden örnek verelim. Bir müteahhit atıyorum 10 katlı bina yapmak istiyor ama buna 7 kat çıkıyor. Diyor ki sen bunun üstüne 10 kat çık ama bunun yarısı benim, yarısı senin. Bu şekil devam ediyorlar. Benim Tuzla için yapmak istediğim üst geçitlere bütün hepsine asansör koymak engelliler için. Çünkü çoğu yerde yok. İkincisi aşevlerini daha çok çoğaltmak. İnsanlara yardım kartı dağıtıyorlar. Yok Tuzla kartı, indirim kartı.
Aşevleri vesaire. Aşevleri ona bir şey dediğim yok ama bu indirim kartı, yardım kartları insanları bu duruma düşüreceğinize, bu paralara muhtaç edeceğinize, yardıma muhtaç edeceğinize, çalmadan, çırpmadan adam gibi çalışsanız Türkiye'nin borcu inanın 2 yılda adam gibi yapsalar, hiç çalmadan görevlerini adam gibi yapsalar bu Türkiye'nin hiçbir borcu kalmaz. Maalesef başımızda iki taraftan da, yani siyasi partilerden bahsedeyim. Hepsinde aynı olay var. Biz gelirsek ne yapabiliriz? Millette bu mantık var. İhtiyaç sahiplerine yemek dağıtmak. Aslında bana kalsa, ben Cumhurbaşkanı olsam bu yemeğe muhtaç etmeyecek şekilde insanları ben geçim kaynağını sağlarım. Geçim kaynağı neden sıkıntılı? Çünkü üretim yok. Her şeyi yurt dışından alıyoruz. İyice sanayiyi bitirdik. Bugün bir vatandaşla görüştüm. İşiniz çok zor diyor. Niye girdiniz? Kazanamayacağınız masrafı yaptınız falan diyor. Siz de harcamıyor musunuz diyor. Dedim biz harcıyoruz da dedim. Biz halkın parasını harcamıyoruz. Kendi bütçemizle yapıyoruz. Ben buna karşıyım zaten dedim. Her gelen belediye başkanı madem çok yürekli kendi masrafını kendi karşılasın dedim. Sonuçta biz hırsızlık yapmadık. Milletin vergilerini alıp pankart bastırmadık, reklam yapmadık, basına vermedik. Verdiysek de kendi cebimizden verdik, bütçemizden verdik. Yani ben varsayalım ki başkan oldum. Bir dahaki seçimde zaten 2 turdan fazla kalmam da. Çünkü yenilik olması gerekiyor. Bunların bu kadar masraf yapmasının sebebi yani 6 trilyon resmi olarak partilere yapılan yardım parası. Bunun gayri resmi alanları var. Dediğim gibi dernek başkanlarıydı, yemekleriydi, çantalarıydı, afişleriydi. Bunlara para güç yetmez zaten. Otobüsleriydi. Örnek bir mitinge otobüs kaldırdılar. Bir otobüsün kalkış günlük masrafı 7.000 lira şoförüyle birlikte yakıtıyla 8.000 lira varsayalım. Atatürk Havalimanı'nda geçen miting oldu mesela. İstanbul'un her yerinden otobüsler kalktı. Bunun haricinde o miting alanı doldurmak için İstanbul dışından da gelenler olmuştur eminim ki. Haddini hesabını siz yapın. Bunlar Başkanlık derdinde değiller. Alacağı paraya ihtiyaçları yok zaten. Kendileri haddinden hesabından daha fazla zenginler. Bunlar daha çok mal alma derdindeler. 7 sülalesini geçindirecek kadar mevcutta paraları var zaten. Ama maalesef bizim insanlarımız uyanıp da bunları göremiyor. Sadece ülke elden gidiyor. Yani açlık, sefalet başlıyor, haberleri yok. Seçimden sonra zam üstüne zam koyacaklar. Bunlardan da haberi yok. İnsan geçinemedikten sonra, evini geçindiremedikten sonra benim baktığım binalardan örnek verirsem köye taşınmaya başlayanlar oldu. Geçinemiyorum abi dedi tek başıma. Adam da haklı. En düşük kira 12 bin lira Şifa Mahallesi'nde. 17 bin lira aldı. Geri kalan 5 bin lirayı faturalara verdi. Pazara verebilir mi hepsini bilmiyorum. Yeter mi yetmez mi? Yetmez. Bu adam iş, çoluk çocuğun okul masrafları üstüne yiyecek. İnsanlarda sosyal yaşam kalmadı zaten. İnsanlar ya çift ek iş yaparak geçinmeye çalışıyor ya da köyüne göçerek çözüm bulmaya çalışıyor. Köyü olmayanlar da ne yapsın? Bu kadar pervasızca harcamaların önü gelmiyor. Bizim tek derdimiz ses olabilmek. Kazanıp kazanmamak önemli değil. Bunlara dur diyebilmek. Ben seçime girdiğimden beri 3 parti toplamda beni çağırdı. Biri dedi bizim partiden aday ol dedi. Olmayacağımı belirttim. Birisi çağırdı, çekilmeyeceğimi söyledim. Birisi daha çağırdı, ona da aynı cevabı verdim. Arkadaşlar, parti tutmayı bırakalım. Partiden bize kâr değil zarar geldiğini bilelim. Bağımsız olsun. Tamam, düzgün başkan varsa gelsin partiden olsun ama emin olun ki o partinin, o belediyenin parası o partinin ana merkezine yatacak. O merkezde Tuzla'nın dışında her yere kullanacak o parayı. Sadece Tuzla'da kullanmayacak. Biliyorsunuz çanta çanta, bavul bavul paralar taşınılıyor, dağıtılıyor. Bunlar sebepsiz yere dağıtılmıyor. Kimin paralarıyla dağıtılıyor? Nereden geldi bu paralar? Hiç kimse sormuyor. Bizim derdimiz geçim derdi şu an. Seçim derdimiz yok. Seçim keşke olmasaydı da bu kadar masraflar olmasaydı. İnsanları seçimden sonra büyük bir ek zamlar, ek vergiler, her şey gelecek. Buna emin olun. Beni çağırdıklarında onlara derdimi anlattım. Dedim koku sorunum var, çözülmüyor. Ben geceleri uyuyamıyorum.
Şu an eskisi kadar yok ama yine var. Özellikle zaten bildiğiniz üzere İçmelerden Şifa'ya girerken o arada yeni yapılan yolda, yan yolda geçerken o kokuyu rahat rahat gece gündüz alıyorsunuz. Onu herkes biliyor. Sağlığımızla da oynamıyor. İnsan, onların umurunda sağlığımız değil zaten. Onların umurunda olan gelen vergiler, paralar, yapılan ihaleler, usulsüzlükler. Yok desinler, yalan desinler, ben istifa edeceğim. İspatlasınlar ama. Var. Yani başa gelip de haraç almayan da görmedim ben bu yaşıma kadar. Şimdi İBB ana yolları yapmaya başladı. Seçim zamanı tabii ki. Caddeler İBB'ye ait, ara yollar Tuzla Belediyesi'ne ait. Ara yollar zaten delik deşik. İnanmazsınız, benim arabanın kulelerini göstereyim. Takoz contalar var ya kule başlarında. Onlar yukarı fırlamış yani. Arabalarda artık tamirciye gitmekten usandık. Her seferinde gidip o kule başlarını değiştirmeye 2000-3000 lira para veriyoruz. Çalışıyoruz diyorlar ama 5 yılda bir gelip de çalışsanız ne olacak? İnsan kandırmayın artık. İnsanlar doydu bunlara. Halkın tepkisini alıyorum. Mesela diyorum bu seçimde kim kazanır sizce diyorum. Kim gelirse gelsinler diyor. Kimi diyor sandığa hiç gitmeyeceğim diyor. Kimi diyor bağımsıza vereceğim diyor. AKP'li olan CHP'ye vereceğim diyor. Yeter bu kadar diyor. CHP'li olan diyor AKP'ye vereceğim. Herkes milletin kafası karma karışık olmuş zaten şu durumda. Aldığınız o çantalar için başkanın sizin evinize gelip ettiği muhabbetler için 5 yılda bir, 5 yıldan sonra göremeyeceksiniz zaten. Bunun için gidip de o şahsa kim olursa olsun, muhalefet olsun, iktidar olsun, diğer partiler olsun, oy vermesin. 5 yıldır neredeydiniz desin. Çünkü biz gittik zamanında. Biz başkanın yüzünü göremedik yani. Halk gününde bir kere gittim karşısına. Onda da zaten ters tepki aldım. Ondan sonra da gitmek istemedim. Biz bu seçime neden girdik? Farkındalık yaratmak için girdik. Şans eseri kazanırız, kazanmayız. Ama önemli değil. Her şey sandıkta belli oluyor zaten. Bir başkan evinize geldi, muhabbet etti diye bunlara güvenip inanmayın. Ben bunları bilerek yaşadım, görerek gördüm. Sıkıntılı dairelerim vardı, çözüm aradım.
Bakacağız, yapacağız derler. Vaatler de verirler. Hatta kimine derler koltuk vereceğiz, kimine derler para vereceğiz, kimine derler senin şu sorunu halledeceğiz, iskan sorunu çözeceğiz. Her şeyi söylerler ama seçim bitsin, hiçbir şey olmayacağını göreceksiniz. Ondan sonra eyvah diyeceksiniz ama iş işten geçmiş olacak. Meclis üyelerinin listelerine bakın. Kişileri araştırın. Bakın kişilerin fakir, garip, fukara birisini görebiliyor musunuz meclis üyeliğinde? Göremezsiniz. Ne kadar zengin varsa bünyelerine alırlar. Onu da niye alırlar? Kendilerinin de çıkarları var. O zenginlerin de çıkarları var. Oradan alacakları 2000 TL meclis üyeliği parasına mı ihtiyaçları var? Yoksa size söz sahibi olacaklarını mı zannediyorsunuz? Hayatta olmayacaklar. Bir tane var bağımsız meclis üyesi adayı. O çocuk inşallah girer, söz sahibi olur. Temennimiz ondan yana. O girenlerin çoğu iş adamları meclis üyeliğine, müteahhitler. Onlar da biliyorsunuz ki kendi işlerini hızlandırmak için giren kişiler. Yalansa yalan desin herkes. Çıkarı olmayan hiç kimse 2000 TL'ye gidip de oraya yakıt parasına bile tekabül etmez ayda gittiği meclis toplantıları. Onun için kimse babasının hayrına gidip de orada söz sahibi olmaz. Bunlar bizim kaderimizi belirliyor. Çünkü kendi çıkarlarına olan şeyleri meclis üyeliğinde onaylıyorlar. Olmayanı onaylamıyorlar. Çoğunluk bakıyor zaten bu işe, biliyorsunuz. Tuzla'da da araç park sorunumuz var. Katlı otoparklar olması gerekiyor. Özellikle büyük sitelerde, binalarda yapılan yerlerde hiçbir şey arsa payı oranında 50 daire varsa, 40 daire varsa 40 daire araç yeri yok zaten. Olan araç yeri 10 taş patlasın 20 daire olur. 40 dairede 20 yarı yarıya yeri olmaz. İki katlı otopark yer altına koyulması gerekiyor. Araç sorunu çözülmesi gerekiyor. Biliyorsunuz ki Tuzla deprem bölgesi, rant uğruna, para uğruna büyük gökdelenler, yüksek 12 katlı binalar, özellikle söylüyorum Tuzla, Şifa, Mimar Sinan ve sahil kısımları. Yüksek katlı binalara kesinlikle izin verilmemesi gerekiyor. Çünkü depremde bizim canlarımız gidecek.
Bunlarda belediyeye bir şey olmayacak çünkü belediyenin yapı denetimi var. Arada yapı denetimle müteahhit suçlu olacak. Belediye hiçbir şey olmayacak. Bunu ben verdim demez. Mahkemede gidip de davada açsanız belediyeye hiçbir suçlamada bulunamazsınız. Çünkü devlet kendi belediyesini savunur. Olan yapı denetimle müteahhite olur. Hiçbir şey de alamazsınız zaten. Müteahhit hapse girer. Sizin canlarınız gider. Olan vatandaşı olur. Bir belediyede usulsüzlük, yolsuzluk, çalma, çırpma olmasa, cebini doldurma olmasa zaten bu yollar bu halde olmaz. Parklar, bahçeler pislik içinde olmaz. Çöpler adam gibi toplanır, konteynerler adam gibi yıkanır. İstediğin kadar park yaparsın, istediğin kadar okul yaparsın. Askeri alanı açacağız diyorlar. İmara bir taraf, bir taraf okul yapacağız, piknik alanları yapacağız vesaire diyorlar. İnşaat yapacak adama karşıyım. Öbür tarafın dediği kısmen doğru ama onlar da onu yapmayacak. Çünkü dairelerden büyük para alacaklar. Rant var işin içinde. O da olmayacak. Ve verilen sözlerin haddi hesabı yok zaten. Hangi birini yapacaklar merak ediyorum. Biri 150-200'den fazla vaat vermiş. Biri de 300-500 vaat vermiş. Gerçekleşen %15'i bile değil. Biz böyle uymaya devam edersek bizim cebimizdeki paralar her zaman gidecek. Halkımız sefalete sürüklenecek. Zaten fazla değil. 5-6 aya zaten iyice zıvanadan çıkacak. İnsanlar evine alışveriş yapamayacak hale gelecek. Bu seçimlerin acısını bizden çıkaracaklar. Dolar 70'i de görür. Mazot da 70'i görür. 6-7. aya kadar. Biz de havamızı alırız. Bu duygular içinde sizlerden ricam parti tutmayı bırakın. Gerçekleri söylediğimiz için bizi de yanlış anlamayın. Olmayan, yapılmayan yolsuzluklar yok desek yalan olur. Bütün belediyelerde var bu. Birinde değil yani. Türkiye genelinde. Siyaset zaten yalandan ibaret üstüne kurulmuş. Sana söz verirler. İkinci gün sözünde durmazlar. Zaten şu an seçimden önce çok sözler verildi. Bir parti 46 kişiye başkan yardımcılığı vaadi vermiş. Zaten belediyede 8 kişi var başkan yardımcısı. 46'nın 38'ini nereye sokacak merak ediyorum. Yani başa geleyim de diyor. Nasıl gelirsem geleyim. Güzel laf yapmalarla olmuyor bu işler.
Emin olun, dürüst insanların yapacağı işlerle oluyor bunlar. Çalmasın, çırpmasın, bu sene 2 sene içinde Tuzla da kalkınır, Türkiye'de kalkınır ama maalesef iftiralarla, yalanlarla, dolanlarla, yani en basit örneği, adam senin basın önünde seninle kavga eder, birbirlerine küfür eder. Basın toplantısı bittikten sonra giderler bir kafede çay içerler, yemek yerler. Bunlar böyle insanlar. Bunlara mı oy vermek istiyorsunuz? Gerçekten sizin Tuzla'nın içinde yaşamış, gerçekten sorunları gören, yokluğu nedir bilen, varlığı nedir bilen kişilere mi oy atmak istersiniz? Karar sizin. Gönlümüzden geçen bağımsızlar kazansın. Bağımsız olsun, isterse Ali olsun, isterse Veli olsun. Yeter ki biri olsun. Biz parti istemiyoruz. Bıktık partilerden. Bizi soydukları yeter. Yani bu konuşmalar hukuki boyutu ne olur bilemem. Açsınlar, umurumda da değil dava. Gerçekleri söylemek suçsa ben suçumu kabul ediyorum. Benim yapmak istediklerim şu an böyle çok büyük aman aman bunların verdiği vaatleri vermek istemiyorum. Yapmayacağım sözü, arkamdan küfür ettireceğim lafı söylemek istemiyorum. Çünkü benim şu anki tek derdim birçok insanın geçim sıkıntısı var. Bunlara dokunmak, bunlara yardımcı olmak. Zenginler zaten istediği gibi geçiniyor ama fakiri de daha fakir yapmak, cebindeki 3-5 kuruşa gözü dikmek benim zoruma gidiyor açıkçası. Ben de bir çiftçi ailenin çocuğuyum. Zengin değilim. Zengin de olmayı nasip etmesin Rabbim. Maaşımın yarısını da söz verdiğim gibi her ay gariban, fakir, öksüz, yetim, ihtiyaç sahiplerine vereceğim. Yarısı da benim evimin geçimi için lazım. Böyle gidip de villalarda oturmayacağım. Evim aynı yer. Tuzla Şifa Mahallesi. Bunun dışına çıkmam. Evimi de satmam. Aman aman da gidip güvenlik tutmam. Bekçi tutmam. Lüks araçlar tutmam. Kendi aracımla gelip giderim belediyeye. Yakıtımı kendi cebimden koyarım. Başkan olmak bunu gerektirir. Yani her şeyi halkın cebinden harcayıp da yemek içmekle olmuyor.
Burada bana kalacak maksimum para ayda 30-40 bin lira. Çünkü benim yakıt giderim olacak, aracın bakımı olacak vesaire. Samimi ve dürüst konuşuyorum ben. Yalan söylemiyorum. Baktığım binaları da sorabilirsiniz. İstediğiniz binadan da referans verebilirim size. 29 tane baktığım Tuzla genelinde bina var. Toplamda 752 daire. İstediğiniz kişiye beni sorun. Bu zamana kadar kimi zor durumda bırakmışım, kimin malına çökmüşüm, kimin parasını harcamışım. Sevgili Tuzla halkı, sizlere özetle şunu demek istiyorum. Ben Tuzla'ya talibim. Şerefim ve namusumla çalışacağıma söz veriyorum. Kimseyi kandırmayacağıma, hatta o belediyenin kapısını komple söküp halka açacağıma, ben orada oturduğum sürece insanlar gelip benimle muhabbet edebileceğine, kibirli başkan olmayacağıma, gelene muhabbetle, çayla karşılayacağıma, zaten orada oturmaya pek niyetim yok zaten. Oturduğum yerden para kazanmayı sevmem. Ben yapılan işlerin başına da gideceğim, gezeceğim. Yol çalışmaları olsun, çevre temizlik işleri olsun, park bahçeleri olsun, belediyeye ait ne varsa, ortak alanlar olsun, hepsini gezip bakacağım, inceleyeceğim yerinde. Oturup da oturduğum yerden para kazanmak bana helal değil, haramdır. Bu duygu ve düşünceler içinde 31 Mart'ta yapılacak seçimlerde Tuzla Belediyesi Bağımsız Başkan Adayı olarak oylarınıza talibim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. 31 Mart yerel seçimlerinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.